Çarpıyor göğsüme bir yalnızlık şarkısı.
Atatürkçü Düşünce Derneği'nin organize ettiği Cumhuriyetimizin 100. yılına özel geceye konuk olduk bu hafta. Ünlü şarkıcı Cem Adrian'ın da sahne aldığı gece renkli anlara sahne oldu.
Yangında bir ben yandım, bir de kandım. Çarpıyor göğsüme bir yalnızlık şarkısı.
Sevgili izleyenlerimiz, Cumhuriyet'e özel, 100. yılına özel Schwenningen Mustafa Kemal Atatürk Düşünce Derneği'nin bugün çok güzel bir etkinliği var. Cem Adrian biraz önce sahne aldı, birinci yeri oldu. Şimdi Sevgi Çelik ve Mustafa Bey'in görüşlerini almaya çalışacağız. Merhabalar Sevgi Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyiz.
Nasıl gidiyor?
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Gayet güzel gidiyor.
Evet, 100. yıla özel Cumhuriyet'e bugün kutlamalar oluyor 29 Ekim olarak.
Evet. Evet.
Gerçekten mutluyuz herhalde. Böyle bir anı yaşamak başka bir şey herhalde.
Tabii ki mutluyuz. Cumhuriyet'in 100. yılını kutlamanın onurunu, gururunu yaşıyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz bu Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük mirasıdır ve kolay kazanılmamıştır.
Evet.
Bizler de Mustafa Kemal Atatürk Düşünce Derneği olarak bu mirasa sahip çıkıyoruz.
Evet.
İlimle, bilimin, aklın yolunda gelecek nesillere aktarmaya çalışıyoruz.
Ne güzel.
Bugün coşkuluyuz, mutluyuz.
Evet, ne güzel. Etkinlik dolu dolu geçiyor. <laughs> Evet.
Tabii ki bu 100. yılı tabii ki Cem Adrian.
Evet. İyi bir sanatçımız, iyi bir ses.
Tabii ki harika bir sesle taçlandırmak istedik.
Evet.
Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Belki zordu anlaması sessizliğinden. Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri.
Cumhuriyetimize sahip çıkalım.
Evet.
Onu taşıyalım gelecek nesillere.
Evet.
Cumhuriyet'in 100. yılı hepimize kutlu olsun.
Evet.
Bu en büyük bayramımız.
Sağ olun.
Çok derin, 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 derinlerimde ellerin bir armağan gibi. Tanrım.
Bana kış güneşinde altın kirpikleri
Sizin de görüşlerinizi alalım. Bugün etkinlik vardı. İnanılmaz kalabalık. Yani gerçekten insanlar coşkuyla burada konseri izliyorlar. Bir kez daha kutluyorum sizleri dernek olarak.
Tüm konuklarımızı, bizi izleyen tüm dostlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. 100. yıla ulaştık. Cem Adrian biz uzun zamandır bir arada olmak istiyorduk. Ve çok istediğimiz bir şeydi. Gerçekleşti ve bunun da Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümüne denk gelmesi bizi bir kat daha mutlu etti.
Bizim isteğimiz de bu zaten, özellikle gençlerimize Cumhuriyetimizi anlatmak, atamızı anlatmak.
Bir şekilde izliyorum. Evet. Evet.
Harika bir gece geçiyor.
Oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Cem Adrian'a da teşekkür etmek lazım.
Cem Adrian'a ayrıca teşekkür ediyorum tabii ki.
Evet.
çok derin, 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 derinlerinde ellerim bir armağan gibi Tanrı'dan bana. Kış güneşinde altın kirpiklerim.
Sevgili izleyenlerimiz, Schwenningen Atatürkçü Düşünce Derneği'nin düzenlemiş olduğu Cem Adrian konserindeyiz. Yanımızda çok değerli insanlar var. Merhabalar, sizleri tanıyalım.
Merhabalar, ben Nilay Baca.
Evet Nilay Hanım, bugün Cem Adrian konseri var. Cumhuriyet'e 100. yılına özel bir konser.
Evet.
Nasıl, memnun musunuz burada olmaktan?
Süper. Cem Adrian'ın performansı ya üst düzeyde, yani harika bir konser geçiyor.
Gayet hoş. Evet.
Süper bir konser.
Evet.
İyi gene gelmişiz.
Gayet güzel. Bu organizeyi de düzenleyenler çok başarılı yapmışlar bence de.
Aynen, aynen Mustafa Kemal Atatürk Düşünce Derneği'nde üyeyiz ve düzenlemiş olduğu bir gecedeyiz.
Evet.
Herkesi üye olmaya davet ediyorum.
Evet. Bu arada başarılar, Cumhuriyetimizin 100. yılı da kutlu olsun bu arada.
Evet, aynen.
Oldu.
Bir savaşın sonundaki o yıkık dökük bir yerde yoruldum, yoruldum, yoruldum.